Oğlum bunlar kim lan? Şikibidi. Oh. O ne lan? Dun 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 dun. Neyse ben kaçayım bari o bir tane daha göndermeden. Şikibidi. <laughs> O. <laughs> Oğlum. O. O. Öl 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 kardeşim öl. O. O. Oğlum ben bunları teklerim ha. Kızı arayan değil mi? Ya. Ölür diyor öyle yaptım. Oo. Neyse kız sana biz teke tek. Oh. Hayır yüz. Kardeşim. Ne kardeşi oğlum? Kardeşim gel lan buraya, seni öldürüyor. Ya kardeşim git. Kardeşim. Lan oğlum baskın yiyoruz. Base'te sadece ikimiz var. Oh, oh. Öleceksin. Neden ben? Sen seçildin. Ya, ölmedim lan. Gel buraya. Oğlum bu ne lan? Bir sürü kişi gelmiş. Kardeşim adam olacaksın. Kardeş. Kardeşim bu kadar kolay mı olacaksınız? Bu kadar kolay mısınız? Oğlum biz bu Titan kameramanı yeneriz oğlum. Çık, çık demek yenersin. Bakalım. Bakalım şimdi yenebilecek misiniz? Astro Commander sen ölmedin mi? Nereden bil? Yine öldü. Yeah. Skibidi skibidi saldırın skibidi skibidi. Vallahi skibidi otur. Oğlum bu kadar kolay ol. Oğlum, Astrolar siz bu kadar kolay mısınız?
Allah. Hop. Çekiç koruyor kardeşim bizi. Demek çekiç koruyor. Ne demek çekiç koruyor. Evet, çekiç koruyor. Ne oldu? Ha, o çekiç sana girsin. Ha ha lan. Allah. Aa, ölmedim. O Allah, Titan kameraman. O zaman niye bağırdın? Ne bileyim, belki ölürüz diye. O ne lan, uzaylı sesi gibi lan. Aa, tutturamıyorsun bir de yaz. Oğlum sen salağın önüne gidiyorsun. Demek öyle. Çık çık. Ee, oğlum ölenleri sileceğim de. Bun, bunların falan niye silmedim lan ben? Söylesenize lan. Şaka yaptım. Söyleyemezsiniz. Saldırın skibidi. Astro ekibi skibidi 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 şiktik şimdi şeni. Tövbe estağfurullah. Oo. Anca o silahlarla bize saldırırsan gel lan buraya. Gel gel, kıracağım onu. Kır. Kıracağım ama hava tutturamadım bir de. Tutturamadım tutturamadın. Gel bakayım gel. Hop yine tutturamadım. Sana çarpacağım. Oh. Oh. Oğlum kameraman ne oluyor lan sana? E kardeşim oğlum kolumu silecekler. Kolum yok. Oha bu da öldü. Üst üste. Bu kadar kolay mısınız? Oğlum astrolar kolay mı lan bu kadar? İlk önce kolayları öldürdünüz tabi kardeş. Şimdi bize bakın. Of, siz değil mi? Kimen kaç bölümdür comeback yapıyorum. Bu arada kolum geri geldi. Yanlışlıkla olduğu için o kolu sildim. O zaman yeni ise. Ben niye böyle bir şey dedim? Skibidi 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 dun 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 dun. Oğlum hani bitmişti. Skibidi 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 Kung kung. Skibidi skibidi skibidi.
Skibidi. Geberiz, geberiz, geberiz. Çarpıyor. Oo, çarpmadan kurtuldum. Aa, bu ne lan? İçinde ne var? Oo. Kardeş anca uzaktan sıkarsınız ha. Siz uzaktan sıkmıyor muydunuz? Ya of. Bu ne oğlum, bozulup duruyor ya. Of. Ah. Kardeşim bir tutturamadın, hadi öldür artık. Girme komşuna gelir başına. Aa, oğlum ölüyor lan bunlar. Gibi. Oğlum salak mısınız? İntihar etmeyin. Skibidi lan, kontrol edemiyorum kendimi. İnşallah çakılmam, inşallah çakılmam. Astro tuvalet kalmadı. Neredeyse astro tuvalet kalmadı. O zaman bakalım V S'de yenebilecek misiniz? Hadi bakalım.